Evet dostlar, selamun aleyküm, bendeniz Los Angeles Oto Kurtarma dostlar. Arkadaşlar malum uzun zamandır video atamıyordum. Artık aktif olarak video atmaya başladım tekrardan. Çünkü yeni üç yüz altmış kamera aldım arkadaşlar. Ee, ve ilk videomu da burada sizlere çekiyorum ve atıyorum arkadaşlar. Bundan sonra inşallah düzenli video gelecek. Ee, kamerayı alalı bayağı olmuştu. Cesaret edemiyordum. Ya bir bismillah deyip başlasam devamı gelecek de lan montaj nasıl oluyor? üç yüz altmış kamerayı nasıl döndürüyorlar falan. Programlarını, videolarını izleye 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 onu da arkadaşlar kaptım, biraz öğrendim. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Aha yakaladım. Ne yapıyorsun lan Ali?
Dur beni çekme.
<laughs> Evet dostlar, yükümüzü aldık. İstanbul'a doğru yola çıktık. Ali kardeşim portif yükledi. Ben de Romok'ta Audi'miz var. Üstte de bir makine var arkadaşlar. Onları alıp inşallah gidiyoruz. Abi karşı şeritten araba uçmuş. Aynen. Kötü bir kaza olmuş ya. üç yüz altmış kamera aldım hacı.
Her yeri çekiyor.
Her yeri çekiyor şu an. Yuvarlak çekiyor her yeri.
Güzel bir video istiyorum ama sen.
Aynen. Bunu YouTube'a atacağız. Bu YouTube'lu. Bunu YouTube'a atacağız. On numara. Arkadaşlar daha yeni bir kaza olmuş. Eyvah eyvah. Yolu buradan vermişler. Durduk Ali ile beraber yola çıktık ama herhalde hızlıydı. Araba karşı şeride geçiyor, takla atıyor. İçinden bir kişi fırlamış. Yaşlı bir teyze ölmüş. Adamı da götürdüler. Allah kimsenin başına vermesin. Çok zor bir durum. Kaza bela arkadaşlar, ona göre hız, hız felaket abi.
Evet. Sürat felakettir abi.
Hız felaket, sürat felaket.
Yavaş.
Yavaş yavaş neyse.
Ağır ağır. Sakin sakin.
Bizim yol uzun arkadaşlar. Daha çok video çekeriz. Hadi gidelim Ali'cim.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Dostlar gerçekten kötü bir kazaydı. Cep telefonuyla biraz çektim ama sıkıntı abi.
Evet dostlar, dört divan Shell'deyiz. Yakıt alıyoruz. Yakıtımızı aldık. Ali kardeşimle beraber yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Iğıl ığıl incelendi. Bunlar neye bakıyorlar? Arabanın bir şeyine bakıyorlar. üç yüz altmış kamera. Vay yavrum vay. Ali'cim gene bir şeyler almış da.
Kahvesiz reklama girmesin.
Olmaz diyorsun ha. Ha.
<laughs> Suyumuz da var.
Var değil mi? Tamam kardeşim.
İnceliyorlar.
E la bunlar neyi inceliyor ben anlamadım.
Satın alacaklar herhalde.
Olabilir.
Bakalım mı?
Şu romorkonu çekelim önüne bakayım dur.
Ayrı ayrı arabalar.
Evet dostlar, üç yüz altmış kameranın bir de akşamki görüntüsüne bakalım. Tem yetmiş altıdayız arkadaşlar. İstanbul artık kilometreler kaldı. Bir çay molası verdik Ali kardeşimle. Kameranın açısı çok güzel ama ya. Çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar kamerayı sağ olsun Ethem abiden aldım. sekiz silindir. Ethem abimiz bana bir güzellik yaptı. Allah razı olsun. İyi. Yani gece görüntüsü de fena değil. Evet dostlar, yükümüzün birini indirdik. Çok şükür makinayı e, gece yaptık tabi. F S M köprüsündeyiz. Karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Diğer arabamızı da oraya indireceğiz. Ondan sonra iki tellideki çekici arkadaşlarla buluşup yatarım or- orada artık. Yarın da oradan yükümüzü alıp inşallah nasip olursa kazasız belasız Ankara diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hasan boş, romorklu araba var. Evet, Boğaz manzarası. Geç kamerayı niye çeviriyorum ki abi? Artık kamera gösteriyor her yeri değil mi? Dostlar. Bendeniz Los Angeles Oto Kurtarma. Evet dostlar. Bir İstanbul'un daha sonuna geldik. Üstümüzde Iveco Dali, arkamızda Romok'ta Şahin'imiz var. Şöyle göstereyim dostlar. Dostlar bu videoyu biraz vid-, e, kamerayı test amaçlı çekiyorum. Yani biraz kısa oldu video. İçerik biraz az oldu ama e, montajda hep beraber izleyeceğiz inşallah. Nasıl çıkmış ben de bilmiyorum. üç yüz altmış kamerayı ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel işler çıkmıştır. Güzel video olmuştur. E, videoları takipte kalın arkadaşlar. Devamı gelecek inşallah. Allah'a emanet olun.